Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video yapmak için tekrar yollara koyuldum. Arabamla bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Köyüme doğru gidiyorum. Arpaçkur. Bundan sonra orası benim köyüm sayılır. Ben oranın bekçisiyim. Tabii şu anda biraz güneş, biraz bulutlar var. Şekilde görüldüğü gibi. Bundan önce videolarımda dikey olarak video çekiyordum. Kamerayı dik tutuyordum. Ali Poyraz'ın oğlu var, Umut. O çocuk dedi ki, yani çocuk dediysem tabi bize göre çocuk da 30 yaşlarında bir delikanlı. İyi bir arkadaş. Sağ olsun. Dedi ki Davut abi niye dedi sen dikey tutuyorsun kameranı dedi. Bundan sonra dedi yatay videolar çek dedi. Daha öncesinde birkaç sefer denemiştim aslında. Ben videoyu tabi yatay çekmeye çalıştım. Yüklemek için yüklediğimde de bir baktım video ters takla atmış. Yani düz gideceğine yamuk. Ulan dedim bu ne iş? Zahar dedim bunun ayarlarında bir sorun var dedim. Dilinden de anlamıyordum fazla. O sebepten dolayı videoları 44-45 tane video dik atmak zorunda kalmıştım. Bunu birkaç kişi daha gene tekrar bana söyledi, şikayet ettiler. Yani niye böyle tutuyorsun kamerayı diye dikey. O yüzden Bu ikinci video. Daha önce de bir tane, yani dün attım Terskan'a giderken bir türküden dolayı onu silmek zorunda kaldım. Tevhid hakkı istedi. O sebepten. Şu anda bekçilik yaptığım köye doğru gidiyorum. Demek istedim, bu köyün en güzel evi Cıllo Hüseyin derler. Çok görkemli gözüküyor. Maşallah, Allah sahiplerine güle güle oturtmak nasip etsin. İkincisi de burada manzara açısından Battal Güneş'in evi de güzel ama tek katlı. Yani o ikinci sıraya koyduğun zaman Aziz, onların soyadı neydi ya? Bilmiyorum. Aziz abinin evi var şu karşıda görüldüğü gibi. İkinci onu sayalım. Biraz şatafatlı gözüküyor. Tabii Kalender bu ne diyorlardı? Topal. Kalender Topal'ın da evi çok güzel. Yani ikinciye mi koysak, üçüncüye mi koysak sıralamayı bilmiyorum.
Yani hepsi de burada 1, 2, 3, 4 tane ev var. Dördü de birbirinden güzel. Manzara açısında en güzeli şu benim oturduğum misafirhane. Evet dostlar. Bu köyde.